Meraklı Çiçek. Yıllardan bir yıl, ama hangi yıl unuttum. Kış uzadıkça uzamış. Çocuklar burunlarını cama dayamış, ağaçlarda yaprak, yerlerde çiçek, havada kuş görebilmek için boş yere bakmış durmuşlar. Her yerde vuuu diye esen rüzgardan, bembeyaz kardan başka bir şey görememişler. Toprağın altında da ilkbaharı bekleyen çiçekler hazırlıklarını ha tamamladı ha tamamlayacaklarmış. Ama kökler yoluyla gelen haberler hep aynıymış. Kış biraz daha uzayacak. İlkbahar güneşi yol hazırlığını bitiremedi. O zaman gelincik kırmızı tuvaletinin üstündeki yeşil mantosuna biraz daha sarılıp bu gidişle giysim buruş buruş olacak diye dertleniyor. Mini mini mineler mavi başlarını sallayıp biz de bu gidişle daha yukarı çıkamadan donup kalacağız diye üzülüyorlarmış. Öteki çiçekler de üzülüyorlarmış ama daha renklerini seçemedikleri, tuvaletlerini tamamlayamadıkları için o kadar tasalanmıyorlarmış. Menekşe mor renkte, tarla çiçeği mavi, papatya ortası sarı etekleri beyaz giysilerini yeni yeni bitiriyorlarmış. İçlerinden yalnız biri ne toprak anadan renk seçiyor ne de giysisini ütülüyormuş. Bu çiçeğin bütün düşüncesi bir an önce yeryüzüne çıkmak, çiçek masallarında anlatılan çocukları görmekmiş. Ah, bir yeryüzüne çıksam diyormuş da başka bir şey demiyormuş. Kış uzadıkça onun da sabrı tükeniyormuş tabii. Bu yüzden bir gece herkes uyurken yavaşça yerinden kalkmış. Bir ağacın köklerini izleye izleye toprağın üstüne çıkmaya başlamış. Bütün gece soluk almadan tırmanmış da tırmanmış. Güneşin sarı başı dağın tepesinden görünürken o da başını topraktan dışarı uzatmış. Koca güneş bembeyaz karlar üstünde bir çiçek görünce şaşırmış kalmış. Daha uyanamadım galiba diye gözlerini ovuşturmuş. Daha fazla parlamaya başlamış. Bütün gece karları savuran rüzgarın şaşkınlığı da ondan az değilmiş hani. Olacak şey mi bu? Karların ortasında bir çiçek. Yorgunluktan serap görmeye başladım galiba. En iyisi gidip biraz dinleneyim deyip esmekten vazgeçmiş.
O zaman da güneş, bunda bir iş var. Rüzgar çekildi gitti. Herhalde ilkbahar geliyor. Zaten bu çiçek de bunu gösteriyor. Biraz daha ısıtmalı çevreyi diye düşünmüş. Bütün bunlar olurken yaramaz çiçek soğuktan tir tir titriyor. Ah, ben ne yaptım? Soğuktan neredeyse öleceğim. Ne diye herkesi beklemedim sanki diye ağlıyormuş. Onun sesini duyan saka kuşu, "Hey, şuraya bakın bir çiçek. Kalkın, kalkın hepiniz, bahar gelmiş" diye bağırmış. Bu sevinçli haberi duyan ağaçlar durur mu artık? Hemen dallarını gererek uyanmaya başlamışlar. Bir anda her şey değişmeye başlamış. İlkbaharı getiren bu yaramaz çiçek, aceleciliği yüzünden kendine renkli bir tuvalet yapmayı da unuttuğu için ve karların üstünde çıkan ilk çiçek olduğu için insanlar ona kar çiçeği demişler. O gün bugündür kar çiçeği hiç acelecilik huyundan kurtulamamış. O yüzden de hep beyaz bir giysi giymiş. Onu görenler de "Hah, işte kar çiçeği açmış, bahar geliyor" demişler. Evet, bugünkü masalımız bu kadar. Yarın yine aynı saatte buluşalım mı?